Devam ediyoruz. Bu kez konuğumuz İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Erhan Usta. Habertürk Televizyonu Ankara temsilcisi Nasuhi Güngör'le birlikte e, sorularımızı yönelteceğiz. Bugünü konuşacağız. Milletin verdiği o destansı mücadeleyi konuşacağız. Efendim, Habertürk yayınına hoş geldiniz, özel yayınımıza.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Merhabalar.
Öncelikle e, anlamlı bir gün içerisindeyiz.
Elbette.
Çünkü millet o gece bir kalkışmaya, ihanet organizasyonuna dur dedi. Siz o dönemde Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında milletvekiliydiniz sanırım.
Milletvekiliydim, evet.
Dilerseniz o geceyle başlayalım. Çok karanlık ve uzun bir geceydi.
Evet, öncelikle tabii ben e, on beş Temmuz hain darbe girişimine karşı durmuş e, milletimize teşekkürlerimi iletiyorum. O gece şehit olanlarımız var. Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize minnetimizi ifade ediyorum ve sağlıklı günler diliyorum. E, ben o gün Cuma günüydü. E, memlekete gitmiştim. Yani saat sekiz buçuk dokuz gibi Samsun'daydım, Havza'daydım. Dolayısıyla o akşam burada Ankara'da değildik. Mecliste de bulunamadık. Ee, biraz da o gün işte eve yeni gidince annemle falan konuşalım, görüşelim falan dedik. Telefon, televizyon falan da kapalı. on, on buçuk gibi falan böyle hani biraz hareketlenmelerden haberimiz oldu. Ondan sonra hani olaya yavaş yavaş herkes gibi biz de muttali olmaya başladık. Evet.
Nasıl Güngör?
Evet efendim, yani ilk andan itibaren muazzam bir hareketlilik oldu. Ee, mesela kimleri aradınız, kimlerle konuştunuz o haberdar olduğunuz süreçte? Tabii hissiyatınızı da birlikte alalım çünkü.
Elbette.
Evet.
Yani şöyle, tabii hakikaten ne olduğunu çok fazla anlayamadık.
Evet.
Ee, burada kardeşim vardı. Ee, hemen Genelkurmay'ın üzerinde bir yerde oturuyordu kız kardeşim. Mesela o söyledi. Abi dedi, buradan uçaklar çok alçaktan uçuyor ve şey yani e, çok camlar titriyor, camlar kırılacak, ev patlayacakmış gibi filan. Hani o zaman işin biraz daha ne olduğunu oradan gelen, hani bizzat sahadan gelen bir bilgi olarak onu öğrendik. Tabii milletvekili arkadaşlarımızla konuştuk. O zaman Milliyetçi Hareket Partisi milletvekiliydim. Ondan sonra yani işte Havza'da tabii küçük bir ilçede olduğumuz için öyle çok fazla yapacak da bir şey yok.
Evet.
Aşağıya indik, biraz meydana indik. Ondan sonra ve tabii sabaha kadar uyumadık elbette. Ondan sonra yavaş yavaş bunun bir darbe girişimi olduğunu, bir ihanet girişimi olduğunu e, öğrendik. E, o şekilde yani böyle ciddi bir telefon trafiği. Her kesimden insanla, eş, dost, kim akraba, herkes soruyor tabii.
Evet.
Milletvekili olmamız sebebiyle Ankara'da olup olmadığımı soranlar falan da olmuştu. O şekilde bir trafik gerçekleşti.
Efendim, sizin siyasi kimliğiniz yanı sıra bir de bürokrasiden gelmiş bir geçmişiniz var.
Evet.
Bu örgütte özellikle devletin çok kritik noktalarında organizasyonlara sızmış bir örgüt yapısı olarak biz görüyoruz. Ee, yıllarca siz de tecrübeli bir bürokrat, eski bürokrat olarak örgütün o ağını nasıl tarif edersiniz?
Şöyle söyleyeyim. Öncelikle bakın, ben seksen dört seksen sekiz Ankara Siyasal Mülkiye mezunuyum. Yani o dönemde aslında onlar bizim okuldakiler aleniydi.
Bizden iki yıl öncesiniz işte.
Heh, tamam.
Evet, öyle çok açıklardı, doğru.
Yani çok açıkladı, aleniydi.
Evet.
Yani ondan sonra e, mesela yurtta ben dört yıl boyunca Cumhuriyet Yurdu'nda kaldım. E, yurtta kalan arkadaşlarımız vardı. Tabii o zaman şöyle bir şöhreti de var. İşte okuldan mezun oluyorsunuz. İşe gireceksiniz, tamam mı? İşe girmek için her zaman olduğu gibi belli ölçüde bir referans ihtiyacınız oluyor. Ve onlar çok etkiliydi kamuda iş alımında. Aslında ben çok net biliyorum. Onlarla mesela hiç alakası olmamış zamanında veya dört yıl yurtta kalmış, devletin K Y K yurdunda kalmış insanlar bile daha sonra işe girebilmek için onların evlerine çıktılar. Tabii yurt sonrası bir de eğer durumu da değilse, çok şükür mesela benim rahmetli babam o zaman bize bir ev almıştı. Ben kendi evime çıktım. O şeyden, yurttan sonra kalacak yerim vardı. Benim öyle bir ihtiyacım olmadı. Ama hem ihtiyacı olan hem de biraz oralarda işe girme açısından onların o network'ünden istifade etmek isteyen insanlar oldu. Onların içerisine girdi ve bir kısmı onlardan oldu. Ha, bir kısmı belki ondan etkilenmedi.
Yani bir organik yapı, bir de ona tutunanlar.
Tabii tabii yani şey çok çok güçlüydü.
Evet.
Çok güçlüydü. He, ve bu biliniyordu. Tabii bu sonradan bunun tonu gide gide arttı.
Ki bu ilk söylediğiniz seksenli yıllar, doksanların başı falan yani.
Tabii tabii.
Evet.
seksen dokuz, seksen dokuz, seksen sekiz, seksen dokuz.
Evet.
Ondan sonra doksanlı yıllarda böyle oldu. Mesela kaymakamlığa girişte başka sınavlar, kendi mesleğimiz açısından söylüyorum. Ee, bu şeyden sonra, fakat bu biraz işe girmeyle alakalıydı. Ama iki bin sonrasındaki dönemde tabii yükselmede, terfide biz bunu çok gördük. Yine okuldan mezun oldum, işte kaymakam olmuş arkadaşlar vardı. Yani onlar içerisinde mesela böyle hakikaten çok nitelikli, entelektüel kapasitesi yüksek, idareci kapasitesi yüksek. Fakat onlardan olmayanların hiçbirisinin vali yapılmadı o dönemde. Yani onların en kötüsü bile mesela kaymakamlıktan belli bir kıdeme geldikten sonra vali oldu. Maliye Bakanlığı'nda, Gelirler Genel Müdürlüğü'nde, D P T'de çok fazla olmadı ama bizim orada ekonomi bürokrasi açısından söylüyorum. Hazinede, yani birçok kurumda çok etkili oldular. Ve bu aslında yani hani bilinmiyordu dersek yalan olur, bu biliniyordu. Yani o şeyde, yani bu AK Parti hükümetleri dönemi de bunun içerisinde.
Tabii biz genelde hep Türk Silahlı Kuvvetleri, emniyet ayağını
Ondan önceki dönemde,
Evet.
konuşuyoruz ama bir de
ondan önceki dönemde bu açıktı.
Açıklayan.
Açıktı ve onlardan olanlar çok kolay terfi ediyordu. Yani liyakatsizlik, ehliyetsizlik meselesi o zaman başladı ve hatta bazı kurumlar, hiç isim vermek çok uygun olmaz. Yani devlet sorarsa isim veririz diye ben her zaman söyledim. O zaman da söyledim. Devletim çağırsın beni, Samsun'daki FETÖ'cülere de söyleyeyim dedim. Ondan sonra yani e, çok bazı kurumları hakikaten çok ciddi ele geçirdiler. Ve bunlar göz göre göre oldu. Bunlar hani böyle bu kriptocu, kripto kısmı değil bu. Kripto kısmı başka yerlerde olmuş olabilir.
örgütün zaten bir görünür bir de görünmeyen tarafı
Ekonomi
Görünmeyen tarafı var.
vardı.
İşte o tarafı ayrı ama biz çok görünür, aleni bir şekilde, yani yıllardan beri onların içerisinde olmuş, onların her yerde propagandasını yapan, onların menfaatini savunan kritik görevlerde bulunan insanlara rastladık. E, ve bunlar e, işe alımlarda, Yani şimdi kendisi işte orada belli bir kademeye geliyor FETÖ'cü. O zaman FETÖ'cü ismini sonradan kullandık da işte paralelciler veya Fethullah Gülen cemaati diyelim. Mesela birçok şeylerde bakın personel daire başkanları hep bunların elindeydi. Bilgi işlem başkanları bunların elindeydi. Bunlar kritik yerlerde, kurumlarda destek hizmetlerdir ama mesela personel alımında, tamam mı? Mesela bizim planlamada bile iki üç dönem personel alımında çok etkili oldular. Ben itiraz ettim o dönem. Bakın bu yanlış yapıyorsunuz diye, ama maalesef bu iki bin sonrasındaki dönemde çok etkili oldular ve onların hepsi sonradan da işte e, atılmak zorunda kaldı.
Evet.
İhraç oldu şöyle böyle. Ama bundan ne gördü? Devlet zarar gördü. Tabii şimdi bu e, onu konuşmadan direkt buraya girdik bürokrasi kısmına. Hakikaten bu on beş Temmuz bu hain darbe girişiminin temel hedefi devletti. Türk devletiydi. Yani devleti yok etmek, milleti, millet ve devlet, ama daha önemlisi devlet, daha üstte olan organdı. O, onu e, acize düşürmekti. Fakat milletimiz buna fırsat vermedi. Yani o çok destansı bir malum mücadelede.
Yani milletin algısı da öyle sadece siyaseti değil aslında devleti korumak. Evet.
Kesinlikle öyle olmamış olsa Nasuh Bey, bak her kesimden insan çıkmazdı. Sadece hükümete karşı bir şey olacağını düşünmüş olsalardı insanlar, tamam mı? AK Partililer çıkardı. Öyle değil. Her kesimden insan dışarı fırladı. Her kesimden insan evet buna karşı çıktı. Yani bir sürü bu işin isimsiz kahramanı var aynı zamanda. Hani sonrasında podyuma çıkmayanlar da var. Dolayısıyla her bu devlete karşı görüldüğü için e, her kesimden insan bunun karşısına dikildi. Hem o gece dikildi hem de sonraki aşamalarda dikildi.
Şöyle.